Kafama Takıldı Podcast'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Merak eden, sorgulayan, düşünen herkese merhaba. Bildiğinizi unutturacak, unuttuğunuzu hatırlatacak bir yolculuk başlıyor. Bugün sizlerle tarihin o kalın, tozlu kitaplarında genellikle dipnotlara itilen ya da tamamen görmezden gelinen bir konuya dalacağız. Kadınların tarihteki inanılmaz ama gölgede kalmış rolleri. Şimdi dürüst olalım, tarih derslerini bir hatırlayın. Kaç tane kadın ismi sayabiliyorsunuz? Hadi ama zorlayın biraz. Kleopatra, belki Hürrem Sultan, Jeanne d'Arc, sonrası biraz flu sanki. Sanki tarih dediğimiz şey sadece kralların, komutanların, mucitlerin, yani çoğunlukla erkeklerin hikayesiymiş gibi anlatılıyor. Tarih kelimesinin İngilizcesi history aslında his story, yani onun hikayesi gibi de düşünülebilir ve buradaki his erkek zamiri. Tabii ki böyle bir şey yok da biraz ilginçlik katalım. Biz şimdi biraz da her story, yani kadının hikayesine bakacağız bugün. Hepimiz Newton, Einstein, Mozart, Picasso, işte Fatih Sultan Mehmet, Napolyon gibi isimleri biliyoruz. Peki ya Hypatia, Marie Curie, Hildegard von Bingen, Artemisia Gentileschi, Hatshepsut veya Zuveytan? Bazılarını tanıyor olabilirsiniz, bazılarını belki ilk kez duyuyorsunuz. İşte bugün o spot ışığını biraz kaydıracağız. Tarihin perdesini biraz aralayıp sahne arkasında sessiz sedasız dünyayı değiştiren kadınlara kulak vereceğiz. Hazırsanız zaman makinemize atlayalım, biraz dedikodu yapalım. Yani pardon, tarih konuşalım. Öyle sıkıcı ders kitabı gibi değil, kahvenizi yudumlarken dinleyebileceğiniz türden. Ama önce şunu söylemek istiyorum. Bu bölüm bir erkeklere karşı kadınlar savaşı değil. Amacımız tarihi daha bütünsel görmek, eksik parçalarını tamamlamak. Çünkü insanlık tarihini sadece cinsiyet üzerinden anlamak, tablonun yarısını görmemek demek. Peki neden kadınlar tarihte bu kadar geri planda kalmış? Cevap aslında biraz can sıkıcı derecede basit. Yüzyıllar boyunca pek çok toplum ataerkil bir yapıya sahipti. Yani güç ve yetki genellikle erkeklerin elindeydi. Eğitimden politikaya, bilimden sanata birçok alan kadınlara kapalıydı. Ya da en azından çok zordu. Kayıt tutanlar da çoğunlukla erkeklerdi. Hal böyle olunca kimin hikayesi anlatılır? Tabii ki kendi hikayeleri. Ancak bu kadınların hiçbir şey yapmadığı anlamına gelmiyor. Tam tersi. Sadece yaptıkları ya küçümsendi ya görmezden gelindi ya da daha da beteri bir erkeğe atfedildi. Hani şu her başarılı erkeğin arkasında güçlü bir kadın vardır lafı var ya. İşte biz bugün o arkadaki kadınları biraz öne çıkaracağız. İlk durağımız Antik Çağ. Agnodice'yi duydunuz mu? Antik Atina'da kadınların doktorluk yapması yasak. Ama Agnodice tıp öğrenmekte kararlı. Erkek kılığına giriyor, İskenderiye'ye gidiyor, tıp okuyor ve Atina'ya dönüyor. Özellikle kadın hastalıkları ve doğum konusunda uzmanlaşıyor. Kadın hastaları ona bayılıyor çünkü sonunda kendilerini anlayan bir doktor buluyorlar. Erkek meslektaşları onu kıskanıyor.
Bu kadar popüler olmasının arkasında başka sebepler olmalı diye onu dava ediyorlar. Mahkemede kimliğini açıklamak zorunda kaldı ve neredeyse idam ediliyordu. Ama tedavi ettiği kadınlar mahkemeyi basıp o yoksa biz de ölürüz deyince Atina yasaları değişmek zorunda kaldı. Düşünsenize, tek bir kadının cesareti koskoca Atina'da yasaları değiştiriyor. Ama kaç tarih kitabında adı geçiyor ki? Çok az. Ya da İskenderiye Kütüphanesi'nin en parlak zekalarından biri olan Hypatia, matematik, astronomi ve felsefe alanlarında çığır açan çalışmalar yapıyordu. Milattan sonra 4. yüzyılda yaşadı. Dönemin en parlak zihinlerinden biriydi. Platon ve Aristoteles üzerine dersler veriyor, matematik ve astronomi üzerine çalışmalar yapıyordu. Öğrenciler arasında geleceğin önemli piskoposları, valileri bile vardı. Milattan sonra 415 yılında politik ve dini çatışmaların kurbanı olarak vahşice öldürüldüğünde adeta kadın bilim insanlarının üzerine de bir karanlık perde iniyordu. Orta Çağ'da Hildegard von Bingen tıp, müzik, teoloji ve doğa bilimleri alanında çalışmalar yaparken Ada Lovelace 19. yüzyılda dünyanın ilk bilgisayar programcısı oluyordu. Charles Babbage'ın analitik makinesi için yazdığı notlar bugünkü programlama dillerinin temelini oluşturdu. Düşünsenize, kodlama dünyasındaki ilk bug bulan kişi de aslında bir kadın. Grace Hopper. Evet, gerçek anlamda bir böcekti bu. Bilgisayarın içine sıkışmış bir güve. Zaten isim de daha sonra bug ismi de oradan günümüze kaldı. Marie Curie'yi çoğumuz biliyoruz. Radyoaktivite üzerine çalışmalarıyla 2 Nobel ödülü kazanan ilk kişi. Ama kızı Irene Joliot-Curie'nin de Nobel ödüllü bir bilim insanı olduğunu ya da Rosalind Franklin'i kimler biliyor? DNA'nın çift sarmal yapısının keşfini ona borçluyuz. Watson ve Crick deriz hemen. Nobel'i de onlar aldı zaten. Peki ya Franklin'in çektiği o meşhur fotoğraf 51? DNA'nın yapısını gösteren kritik X ışını fotoğrafı. İşte o fotoğraf Watson ve Crick'in modeli oluşturmasında kilit rol oynadı. Ama Franklin'in izni olmadan kullanıldığı, katkısının yeterince takdir edilmediği de hep tartışıldı. Hadi biraz da yakın tarihe bakalım. Katherine Johnson, Dorothy Vaughan, Mary Jackson gibi NASA'nın gizli figürleri Amerikan uzay programının başarısında hayati rol oynadılar. Bu kadınlar olmadan belki de Neil Armstrong ay yüzeyine adım atamayacaktı. Ya da en azından geri dönemeyecekti. Düşünsenize, uzayda kalmış bir astronot. Houston, bir sorunumuz var. Keşke Katherine'in hesaplamalarını yanımda getirseydim. Biraz daha ileri saralım, Rönesans ve aydınlanma çağına gelelim. Sanat deyince aklımıza hemen Leonardo, Michelangelo falan geliyor değil mi? Peki Artemisia Gentileschi 17. yüzyıl İtalya'sının en önemli barok ressamlarından biri. Hem de kadın. Babası da bir ressamdı ama Artemisia kendi tarzını yarattı. Güçlü, dramatik tablolar yaptı. Özellikle kadın kahramanları çok güçlü resmetti. Dönemin erkek egemen sanat dünyasında kendine yer açmak için inanılmaz bir mücadele verdi. Üstelik gençliğinde yaşadığı travmatik bir olayı sanatına yansıtmaktan da çekinmedi. Öğretmeni tarafından tecavüze uğramıştı ve ardından uzun bir dava süreci geçirmişti. Cesur, yetenekli, asla pes etmeyen bir kadındı. Ama adı uzun süre erkek meslektaşlarının gölgesinde kaldı.
Frida Kahlo'nun eserleri de kocası Diego Rivera'nın gölgesinde kaldı yıllarca. Bugün pek çok müzede kadın sanatçıların eserleri hala depolarda tozlanıyor. National Museum of Women in the Arts'ın yaptığı bir araştırmaya göre büyük müzelerdeki koleksiyonların sadece %5'i kadın sanatçılara ait. Edebiyat dünyasında da durum çok farklı değil. Jane Austen, Charlotte Bronte gibi yazarlar eserlerini yayımlatabilmek için erkek mahlasları kullanmak zorunda kaldılar. Virginia Woolf'un dediği gibi bir kadının yazabilmesi için parası ve kendine ait bir odası olması gerek. Bu imkanlara sahip olmayan nice kadın yazar eserleri çekmecelerde kalmış olarak tarihin derinliklerinde kayboldu gitti. Müzik dünyasında Fanny Mendelssohn'un besteleri kardeşi Felix'in adıyla yayınlanıyordu. Clara Schumann dönemin en yetenekli piyanistlerinden biriydi ama çoğu zaman kocası Robert Schumann'ın gölgesinde anıldı. Hatta Robert'ın ölümünden sonra bile onun eserlerini çalarak kocasının mirasını yaşatmaya odaklandı. Benim de favorilerimden biri Hedy Lamarr. Çoğumuz onu 1930'lar ve 40'ların göz kamaştırıcı Hollywood yıldızı olarak biliriz. Güzelliği dillere destandı. Ama bu kadın aynı zamanda bir mucitti. Hem de öyle böyle değil. İkinci Dünya Savaşı sırasında düşmanların torpido sinyallerini bozmasını engellemek için frekans atlama, frequency hopping denen teknolojiyi geliştirdi. Bu teknoloji bugünkü Wi-Fi, Bluetooth, GPS gibi kablosuz iletişim sistemlerinin de temelini oluşturuyor. Düşünebiliyor musunuz? Gündüzleri film setinde büyüleyici bir yıldız, geceleri ise mühendis George Antheil ile birlikte dünyayı değiştirecek bir teknoloji üzerinde çalışan bir mucit. Ama uzun yıllar bu yönü pek bilinmedi ve ciddiye alınmadı. Güzel kadın akıllı olamaz önyargısının kurbanı oldu. Neyse ki sonradan hakkı teslim edildi. Politika ve liderlik alanına baktığımızda da ilginç örnekler görüyoruz. Mısır kraliçesi Hatshepsut kendisini erkek kılığında tasvir ettirmek zorunda kaldı. Çin İmparatoriçesi Wu Zetian tarihte acımasız olarak anılırken benzer eylemleri gerçekleştiren erkek hükümdarlar güçlü olarak nitelendirildi. Osmanlı'da Kösem Sultan, Hürrem Sultan gibi kadınlar entrikacı olarak anılırken benzer politik hamleler yapan erkekler stratejist olarak övüldü. Burada bir parantez açayım. Tarih yazımında kullanılan dil bile cinsiyetçi. Aynı davranış erkeğe atfedildiğinde kararlı, kadına atfedildiğinde inatçı olarak tanımlanıyor. Yakın tarihimizde Hindistan'ın ilk kadın başbakanı Indira Gandhi, Pakistan'ın ilk kadın başbakanı Benazir Bhutto, İngiltere'nin ilk kadın başbakanı Margaret Thatcher gibi isimler erkek egemen politika dünyasında kendilerine yer açtılar. Ancak bu kadınlar çoğu zaman erkeksi davranmakla ya da tam tersine çok duygusal olmakla eleştirildiler. Hatırlatmak istiyorum ki 1893'te dünyada ilk kez kadınların oy kullanma hakkını tanıyan ülke Yeni Zelanda'ydı. Amerika'da kadınlar 1920'de, Fransa'da 1944'te, İsviçre'de ise 1971'de bu hakkı elde edebildiler. Düşünsenize, İsviçreli kadınlar insanlar Ay'a gittikten 2 yıl sonra oy kullanabilmişler. Bu arada kurucu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü anmadan da geçmeyelim.
Türk kadını 1934'ten beri bu hakka sahip. Şimdiye kadar hep ismi bilinen kadınlardan bahsettik. Peki ya ismi hiç bilinmeyenler? Tarih boyunca milyonlarca kadın tarlalarda çalıştı, çocuk büyüttü, evleri çekip çevirdi, hastalara baktı, yaşlıları gözetip kolladı. Savaşlarda cephe gerisinde toplumun ayakta kalmasını sağladı. Endüstri devrimi sırasında fabrikalarda düşük ücretlerle çalıştırıldı. İkinci Dünya Savaşı sırasında Rosie the Riveter olarak bilinen fabrika işçisi kadınlar, erkekler cephede savaşırken ülke ekonomisini ayakta tuttular. Savaş bitip erkekler evlerine döndüğünde ise bu kadınların çoğu işlerinden çıkartıldı ve tırnak içinde asli görevleri olan ev işlerine geri döndürüldüler. Kadınlar savaş sırasında tank üretebilecek kadar yetenekliydiler ama savaş bitince aniden bu yetenekleri buharlaşıverdi. Garip bir kimyasal reaksiyon değil mi? Tarihin her döneminde kadınlar büyük zorluklar ve engeller karşısında olağanüstü başarılar elde ettiler. Anne Frank'ın günlüğü, Malala Yousafzai'nin eğitim mücadelesi, Rosa Parks'ın otobüste ayağa kalkmayı reddetmesi gibi. Bu küçük görünen eylemler aslında tarihin akışını değiştiren büyük adımlardı. Günümüzde durum değişiyor mu? Evet ve hayır. Kadınlar artık daha fazla alanda varlık gösterebiliyorlar ancak hala cam tavan olarak adlandırılan görünmez bariyerlerle karşılaşıyorlar. Bilim dünyasında, iş dünyasında, politikada, sanatta, her alanda eşitlik için mücadele sürüyor. Neden bu hikayeleri anlatmak önemli? Sadece geçmişe bir saygı duruşu değil bu. Aynı zamanda bugünü ve geleceği anlamak için de önemli. Kadınların neler başarabildiğini gördükçe bugünün kız çocukları için daha fazla rol model ortaya çıkıyor. Ben de yapabilirim hissi güçleniyor. Tarihin sadece belirli bir cinsiyetin veya grubun tekelinde olmadığını anlıyoruz. Daha eksiksiz, daha adil bir tarih anlayışı geliştiriyoruz. Tarih sadece olayları değil, o olayları kimin nasıl anlattığını da içerir. Bugün tarihi yeniden okumak, eksik parçaları tamamlamak ve daha bütünsel bir bakış açısı kazanmak zorundayız. Çünkü geçmişi doğru anlamadan geleceği doğru inşa edemeyiz. Bugünkü bölümümüzün de sonuna geldik. Bir dahaki sefere kadar araştırmaya, sorgulamaya ve öğrenmeye devam edin. Ortaya çıkarılacak daha pek çok hikaye var. O yüzden de meraklı kalın, hoşça kalın.